Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bir de nüfus meselesine değindiniz. Gerçekten memleketimizin nüfusu topraklarımıza göre çok azdır. Bunun nedeni çok açıktır. Önceleri büyük imparatorluklar peşinde koştuk. Fetihler yaptık, ülkeler ele geçirdik. Her ele geçirdiğimiz yere Anadolu halkını götürdük ve Anadolu halkını kaybettik. Yemen'e gidip ölen Anadolu çocuklarının sayısı zannederim bir virgül beş milyonu buluyor. Suriye'yi, Irak'ı, Afrika'yı koruyabilmek için öldürdüğümüz Türklerin toplamı milyonlara ulaşmaktadır. Şimdi bunu telafi etmek istiyoruz. Bunun için sağlık ve sosyal alanlarda tedbirler almak gerekir. Eğer içimizde uzman yoksa, dışarıdan getireceğiz. Aynı zamanda sınırlarımız dışında kalan soydaşlarımızı getirip, nüfusumuzu artırmak ve onları müreffeh yaşatmak gerekecektir. Fakat bence Makedonya'dan, Garbî Trakya'dan soydaşlarımızı tamamıyla buraya getirmek gerekir. Bir daha Avrupa seferi yapmayı ve oralara gitmeyi düşünmemeliyiz.